Etme kurban olayım dost, ağlatma gelem gelem. Tutup elim kollarımı bağlatma gelem gelem. Ağlatma gelem gelem, yarama boşa merhem sürme kâr etme dostum. Tutup elim kollarımı bağlatma gelem gelem, bağlatma gelem gelem. Yarama boşa merhem sürme kâr etme dostum. Bir de sen çektirme yeter, sevdam bende yanar tüter. Cehennem narından beter, dağlatma gelem geleyim, ağlatma gelem geleyim. Yarama boşa merhem sürme kâr etme dostum. Cehennem narından beter, dağlatma gelem geleyim, dağlatma gelem geleyim. Yarama boşa merhem sürme kâr etme dostum.
Nurşaniyem bu töremi, yakanlar yaktı çıramı, sinemde gizli yaramı kanatma gelem geleyim, ağlatma gelem geleyim, yarama boşa merhem sürme kâr etme dostum. Sinemde gizli yaramı kanatma gelem geleyim, kanatma gelem geleyim, yarama boşa merhem sürme kâr etme dostum.